Merhaba her şeyi bilen adam. Yeniden beraberiz. Merhaba Konan Bey. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Teşekkür ederim, iyiyim Konan Bey. Siz nasılsınız? Ben de iyiyim, sağ olun. Vakit kaybetmeden ilk soruyla başlayalım o zaman. Başlayalım. 100 TL değerindeki ilk sorumuz şöyle. Hangi romanda Şahin Bey'in kasabadaki softalarla savaşması ve Atatürk devrimlerinin coşkusu ile verdiği mücadele anlatılır? A. Yeşil Gece, B. Çalı Kuşu, C. Ateşten Gömlek, D. Kiralık Konak. Cevap A şıkkı Yeşil Gece. Eminim ve son kararım. Hemen bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Güzel bir başlangıç yaptınız. Geçiyoruz 200 TL değerindeki diğer sorumuza. Hangi romanda İzmirli Ayşe etrafında Anadolu'da başlayan ve zaferle sonuçlanan Kurtuluş Savaşı'nın hikayesi anlatılır? A. Hüküm Gecesi, B. Ateşten Gömlek, C. Cezmi, D. Kan Damlası. Biraz düşünelim bakalım. Cevap B şıkkı Ateşten Gömlek. Eminim ve son kararım. Bakıyoruz cevabına. Tebrik ederim her şeyi bilen adam. Teşekkürler Konan Bey. Şimdi geçiyoruz 300 TL değerindeki diğer sorumuza. Nabizade Nazım tarafından kıskançlık konusunun naturalist bir anlayışla ele alındığı roman hangisidir? A. Karabibik, B. Küçük Şeyler, C. Zehra, D. İntibah. Biraz düşünmekte fayda var. Cevap C şıkkı Zehra. Eminim ve son kararım. Bakalım cevap neymiş?
Tebrikler her şeyi bilen adam. Şimdi geçiyoruz 500 TL değerindeki sorumuza. Orhan Pamuk hangi romanında laik ve solcu bir yazarın gözünden Kars kenti ve onun üzerinden Türkiye'nin siyasi coğrafyasını irdelemek istemiştir? A. Kara Kitap, B. Masumiyet Müzesi, C. Benim Adım Kırmızı, D. Kar.
Güzel bir soru gerçekten. Biraz düşünmek istiyorum. Cevap D şıkkı, Kar. Eminim ve son kararım.
Bakalım cevap neymiş? Tebrikler her şeyi bilen adam. Geçiyoruz 1000 TL değerindeki sorumuza. Macide, Ömer ve Bedri etrafında geçen Sabahattin Ali'nin ünlü romanı hangisidir? A. İçimizdeki Şeytan, B. Kürk Mantolu Madonna, C. Kuyucaklı Yusuf, D. Sırça Köşk.
Fazla düşünmeye gerek yok. Cevap A şıkkı, İçimizdeki Şeytan. Eminim ve son kararım.
Bakalım cevap neymiş? Tebrikler her şeyi bilen adam. Bu soruyu da bildiniz. Şimdi geçiyoruz 2000 TL değerindeki sorumuza. Orhan Pamuk tarafından yazılan Masumiyet Müzesi romanının şahıs kadrosunda hangi isim bulunmaz? A. Kemal Basmacı, B. Fatih Bulut, C. Füsun, D. Sibel.
Güzel bir soru gerçekten. Biraz düşünelim bakalım. Cevap B şıkkı Fatih Bulut. Eminim ve son kararım.
Bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Gayet iyi gidiyorsunuz.
Tüm soruları bileceğim.
Sıradaki sorumuz 4000 TL değerinde ve şöyle. Konusu kölelik olan ve Sami Paşazade Sezai tarafından yazılan romanımız hangisidir? A. Sergüzeşt, B. Ateşten Gömlek, C. Çalıkuşu, D. Devlet Ana.
Bu soru kolaydı. Fazla düşünmeye gerek yok. Cevap A şıkkı Sergüzeşt. Eminim ve son kararım.
Bakıyoruz cevabına.
Tebrikler her şeyi bilen adam. Yine doğru bildiniz. 8000 TL değerindeki sorumuz geliyor şimdi. Feride'nin yaramazlıkları, gençlik döneminde teyzesinin oğlu Kamran'ı kıskanması, yaşadığı bu duyguların aşk olduğunu anlaması şeklinde devam eden roman hangisidir? A. Dudaktan Kalbe, B. Yaprak Dökümü, C. Çalı Kuşu, D. Akşam Güneşi.
Bu da kolay bir soru gerçekten. Cevap C şıkkı Çalı Kuşu. Eminim ve son kararım.
Hemen bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Şimdi 16.000 TL değerindeki sorumuz geliyor. Ahmet Celal, Emine ve Mehmet Ali hangi romanda bulunur? A. Yaban, B. İntibah, C. Araba Sevdası, D. Çalı Kuşu.
Cevap A şıkkı Yaban. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'na ait roman. Eminim ve son kararım.
Bakalım cevap neymiş? Tebrikler her şeyi bilen adam. Sıradaki sorumuz 32.000 TL değerinde ve şöyle. Hangisi Ahmet Kerim adlı gazetecinin şahsında ve Samiye ile yaşadığı aşk kurgusuyla beraber anlatılan romandır? A. Fatih Harbiye, B. Kiralık Konak, C. Yaban, D. Hüküm Gecesi.
Biraz düşünelim bakalım. Cevap D şıkkı Hüküm Gecesi. Eminim ve son kararım.
Bakalım cevap neymiş? Tebrikler her şeyi bilen adam. Güzel bir yarışma çıkarıyorsunuz. Şimdiye kadar her şey yolunda gitti desek yeri var. Daha kullanmadığınız joker hakları da mevcut.
Teşekkürler Konan Bey.
Şimdi geçiyoruz 64.000 TL değerindeki sorumuza. Hangisi Halide Edip Adıvar tarafından yazılan Rabia adlı bir hafız kızın ve çevresindekilerin hayatıdır? A. Ateşten Gömlek, B. Sinekli Bakkal, C. Handan, D. Tatarcık.
Bu da oldukça kolay bir soru. Cevap B şıkkı Sinekli Bakkal. Eminim ve son kararım.
Bakalım cevap neymiş?
Tebrikler her şeyi bilen adam. Yine doğru bildiniz. Geçiyoruz 125.000 TL değerindeki diğer sorumuza. Hangisi Halide Edip Adıvar'ın töre romanları, gelenekler, farklı kuşaklar ve dönemler üzerinde durduğu toplumsal romanlardan biri değildir? A. Sinekli Bakkal, B. Tatarcık, C. Sonsuz Panayır, D. Ateşten Gömlek.
Cevap D şıkkı Ateşten Gömlek. Eminim ve son kararım.
Hemen bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Yine iyi bir yarışma çıkarıyorsunuz.
Teşekkürler Konan Bey.
Sıradaki sorumuz 250.000 TL değerinde ve şöyle. Namık Kemal'in ilk tiyatro eseridir. Aile zoruyla görücü usulüyle evlendirilen genç bir kızın trajik yaşamı anlatılır. A. Karabela, B. Akif Bey, C. Zavallı Çocuk, D. Celalettin Harzemşah.
Cevap C şıkkı olmalı. Zavallı Çocuk. Eminim ve son kararım.
Hemen bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam.
Teşekkürler Konan Bey.
Rica ederim. Şimdi 500.000 TL değerindeki sorumuz geliyor. 5 perdeden oluşan bu yapıtta kocasına ihanet eden bir kadının aile ve toplumdaki yankıları anlatılır. A. Karabela, B. Akif Bey, C. Celalettin Harzemşah, D. Zavallı Çocuk.
Biraz düşünelim bakalım. Cevap B şıkkı Akif Bey. Eminim ve son kararım.
Bakalım cevap neymiş? Tebrikler her şeyi bilen adam. Şimdi tam 1 milyon TL değerindeki sorumuz geliyor. İstanbul'da orta halli bir ailenin çocuğu olan Ahmet Cemil romanın baş kahramanıdır. Halit Ziya tarafından yazılan bu roman hangisidir? A. Aşk-ı Memnu, B. Eylül, C. Mai ve Siyah, D. Siyah İnciler.
Cevap C şıkkı Mai ve Siyah. Eminim ve son kararım.
Bakalım cevap neymiş? Tebrikler her şeyi bilen adam. Yine tüm soruları bildiniz. Hiç joker hakkı da kullanmadınız.
Evet Konan Bey, gerek duymadım.
Demek öyle. Diğer bölümde görüşürüz o zaman.
Görüşürüz Konan Bey.